Niğde'yi konuşuyoruz, hem Kırşehir'i konuşuyoruz, hem Nevşehir'i konuşuyoruz. Derinkuyu diyoruz, başka bir yer Mazı diyoruz, Kaymaklı yeraltı şehri ki yüzlerce daha burada ismini koymadığım yeraltı şehrinin girişini sayabilirim sizlere orada ki herhangi bir şekilde bu saydığımız isimler işte bir e, kültür mirası müzeye girdiği için aslında konuşabiliyoruz bu isimlerle ama yüzlerce orada aslında e, devam eden girişler var.
Keşfedilmeyi bekleyen yerler var değil mi?
Bir yandan da Derinkuyu'da mesela biz diyoruz ki işte e, müze kayıtlarında bunları söylüyoruz. Yani tarihsel olarak otuz bin kişinin yaşadığından bahsediyoruz burada. E, otuz bin kişinin yaşadığı yer şu anda Kapadokya bölgesinde, Nevşehir'de o kadar insan yaşamıyor yani net bir biçimde. Büyüklüğünü bir tasvir etmemiz gerekiyor, tahmin yapmamız gerekiyor ki açık olan bölgesi çok kısıtlı bir alan. Burada da en uç teorimiz aslında biraz daha bizim bu alanlarda konuştuğumuz şey başka bir dünyaya açılmaktan da bahsediyoruz birinci etapta. Yerin altına doğru yani dikey olarak bir yolculuktan bahsediyoruz. İkincisi yatay olan yolculuklarda da bütün o kutsal haç yolları da dahil olmak üzere e, Hatay, hatta belki de daha fazlası, bir önceki yayınlarda bunu çok fazla konuştuk. Hani Kudüs'e kadar ya da daha fazlasına kadar bütün her yeri dolaşabileceğiniz bir tünel yapısından bahsediyoruz.
Hı hı.
İnsan eliyle mi açılmıştır? Bazı yerler bana göre insan eliyle, bazı yerler kesinlikle insanın yapacağı sistemde değil, başka bir şekilde bizim tanımadığımız ya da başka ismini koymadığımız varlıklar tarafından aslında oluşturulmuş ya da biraz daha mabetleri, evleri gibi kullandıkları yerler gibi de söyleyebiliriz buradaki etapta.
O aradaki farkı nasıl görüyorsunuz peki? İnsan eliyle olmayan veya insan eliyle yapılmış arasındaki fark nasıl?
Şöyle insan eliyle iki, iki maddeden bunu açıklayabilirim. Bir, mağarada az önceki söylediğim gibi insan eliyle olmayan doğal oluşumlar vardır ki bunlar ya su yoluyla, suyun açtığı yollar olur ya da ikinci etapta az önce söylediğim gibi volkanik bir oluşumdur. Yani lavların sönmesi ve kırılmasıyla aslında oluşan, bugün fay hatlarında da konuştuğumuz gibi aslında bir yapısı vardır. Ama buralarda birincisi zaten bir kireç taşından bir yere giriyorsanız, ki buralar da aynı şekildedir. Yani e, yontması ve oyması kolay yerlerdir. Tamamen elinizde bir çekiçle ya da başka bir şeyle istediğiniz kadar odalar ve tüneller oluşturabilirsiniz belirli periyotta. O yüzden buralarda e, bazı yerlerde mesela Titus Tüneli'ni konuşuyoruz. Örnek veriyorum. Titus Tüneli'ni konuştuğumuz yerde burada diyoruz ki hem bir işte su oluşumu var Hatay'daki, hem de bir yandan da insanların da işte geliştirdiği ve oluşturduğu benzer yapılar var. Burada Derinkuyu olarak söylemiyorum. Bu yaptığımız bütün yeraltı şehirlerinde yatay olarak yaptığımız yolculukta, yani ileriye doğru yaptığımız mesafede tamamıyla insan eliyle açılmış noktalar. Yani e, hala işte vurma izlerini, çekiç izlerini ya da başka bir şekilde e, o kavislerini ve eğimlerini evet görebiliyorsunuz.
Hmm. Onlar belli, evet.
Ama dikey olan yolculuklarında buranın e, aşağıya doğru gittiğiniz yerlerde belirli bir yerden sonra evet bir yandan da hem merdivenden indiğimiz hem de aslında bir yandan da o tünel gibi dar bir yerde yürüyerek ilerlediğimiz kısımları var.
Hmm. Şu in, inmeye çalıştığınız yer mi? Dikey olarak.
Tünel de darlaşıyor. Ee, ayakta kalkma mesafeniz de gidiyor. Yani sonuna doğru gitmeye başladıkça siz olabilecek kadar küçülmeye başlıyorsunuz bütün o yapının içerisinde. Bu da aslında e, bize buradaki giren çıkan ya da buralara yolculuğuna devam eden kişinin şu fizikteki bir insan olmadığını aslında göstermeye başlıyor.
Hmm.
Yani buraya işte hep konuştuğumuz bir reptilyan hikayesi vardır. İşte e, reptilyanı da İngilizceden işte direkt çevirdiğimizde sürüngeni konuşuyoruz aslında. Hani işte bir reptilyan gördün mü sorusuna çok geniş cevap veriyorum o yüzden.
Evet.
İşte sürüngen bir şey gördüm mü? Evet, birçok şey gördüm ama bunu insandı veyahut da başka bir varlıktı, buydu, şuydu gibi bir isimlendirdiğimiz bir şeyler olmuyor. Ama en temelinde e, ezoterinin içerisinde benzer hikayeleri konuşuyoruz her daim. İşte diyoruz ki Şahmeran'ı konuştuğumuzda da aynı şekilde, işte Agartha Şambala hikayelerine geldiğimizde de aynı şekilde e, yer altında yaşayan bir topluluktan bahsediyoruz.
Evet.
Kimi hikayelerde bu e, biraz daha işte gelişmiş bilge kişiler, aksakallılar, aksaçlılar veyahut da başka bir şekilde elfler gibi birçok hikayeler anlatılır. Kimi yerde de biraz daha bu hikaye e, yılanlarla ve işte reptilyan ismini koyduğumuz yani sürüngen varlıklarla aslında özleşmeye başlar. İkisi de aslında doğru bilgidir. Biz sadece birçok şeyi e, roman veyahut da masal mantığıyla aslında gözlemlediğimiz için o gerçekliğinden kopuyoruz ama buralara geldiğimiz dakikada bu gerçekliği bizzat hissetmeye ve yaşamaya başlıyoruz. Bütün o yüzden bu sistemin içerisinde e, gittiğimiz o güzergah biraz daha nereye çıkacağı belli değil. Aşağıya doğru özellikle yaptığımız yolculuklarda nereye gideceğimiz, nerede biteceği ya da bu sistemin çok belli değil. O yüzden e, uzun bir süredir yapıyoruz. Bir yandan da bu projeyi işte biraz daha aslında e, devlet destekli bir biçimde de yapmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü e, sürekli yeni bir şeye ihtiyaç duyuyoruz içeriye girdiğimiz dakikada. Daha fazla ekipmana ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden e, dediğim gibi nereden çıkacağımız hakkında çok bilgimiz yok.
Tabii. Çok da güvenli değil yani aslında yaptığınız kendi kendiniz açısından.
Kesinlikle değil. Herkese her şey her an olabilir. Herkes onu zaten hani bilinciyle biraz daha hareket ediyor. Umarım ki ama bilgiye ulaşırız. Kötü bir şey olmayız.
Böyle diri diri gömülmek gibi bir şey yani şu an ben baktığım zaman aslında. Siz buna bir proje, <laughs> bir araştırma olarak bakıyorsunuz ama ben şu anda böyle diri diri gömülmek gibi bir şey görüyorum baktığım zaman.
Evet. Bizim için aslında biraz daha o bilinmezliğe gitmek keyif verici bir şeye dönüşüyor. Yani
Neyi hedefliyorsunuz burada? Buradaki çalışma sizin için çok daha farklı bir çalışma anladığım kadarıyla.
evet.
Neyi hedefliyorsunuz mesela?
Şöyle bir teori aslında bu ortaya atabilirim şu an için yaptığımız süreçlerde. Ee, kayıp kıtayı hep konuştuk. Kayıp kıta Mu'yu konuştuk.
Kayıp kıta Mu.
Ee, Mu'yu hep böyle işte denizlerde batmış, okyanuslarda batmış bir biçimde konuştuk.
Hani kıta denildiğinde evet.
Evet. Ee, ama Anadolu'nun toprakları altında kalmış bir yer olduğunu düşünüyorum bu Mu diye bahsettiğimiz yerin. Ki Mustafa Kemal Atatürk'ün de işte vasiyetini ettiği ya da araştırmasını istediği bir biçimde aslında Anadolu'nun e, birçok noktalarından belirli bilgilere ulaşabileceğimize inanıyorum. İkinci etapta da da işte az önceki söylediğim gibi de aslında biraz daha işte diyoruz ki yer altında yaşayan varlıklar ya da insanlar veyahut da gelişmiş kişiler diye bir aslında bir e, klişe belirli lafları konuşuyoruz. Mu'da da aynı hikayeyi konuşuyoruz. İşte gelişmiş bir toplumdu, kendini bir yerden sonra izole ettiğini konuşuyoruz ki bunu hep işte denizlerin altında veyahut da işte bir yerlerde batmış şehirler olarak arıyoruz. Ee, buradaki en temelde burası kayıp kıta Mu'nun yeridir gibi bir şey söylemeyeceğim tabii ki de ama e, en temelde neye ulaşmak istiyorum? İnanıyorum ve inanıyoruz ki ekipçe, hatta bu projeyi destekleyen bütün herkes olarak inanıyoruz ki e, o kendini izole etmiş bir toplumla karşılaşacağız bir sonraki aşamada. Ama bu izole etmiş toplumla karşılaşmada biz bunu ne kadar anlatırız, anlatabiliriz ya da kendileri bunu ne kadar anlatmamızı bize onaylar. Aslında sistem biraz burada karışıyor. O yüzden biz de burada e, işte niye bu kadar uzun sürüyor, niye bu kadar işte yavaş gidiyor, niye işte bir anda her şey cevaplanmıyor gibi birçok aslında sorular geliyor. E, iki sebebi var en temelde. Bir, yaptığımız iş bir e, iş değil. Yani bu işin arkasında e, biz bir ne işte maden arıyoruz, ne define arıyoruz, ne başka bir şey arıyoruz. Yani bir maddi bir somutun peşinde olduğumuz bir çalışma değil. O yüzden bir bilginin, ilmin peşinde olduğumuz için aslında burada o bilgiyi verecek olan makamlardan bu işin yetkisi geliyor olması gerekiyor. Yani biraz daha bize orada güzergahlardan girdiğimizde panik yaşamayacak hallere işte ya da görebileceğimiz farklı akıl zekaları yürütebileceğimiz hallere gelmemiz gerekiyor. Bu maneviyatında bu işin, metafiziğinde. İkincisi bir de bunun fiziksel halleri var. Dediğim gibi aşağıya indiğiniz sürece bir kere darlaşmaya başlayan yapılar var. İkinci etapta en temeli, en temel sorunumuz oksijen. Oksijen ciddi bir e, tedariğe ihtiyaç duyduğumuz bir şey oluyor bu noktalarda. En temel işte seksen beş metreye geldiğimiz dakikada çünkü yüzde on beş oksijen seviyesinin altında olmaya başlıyorsunuz ki bu da sizin oraya artık e, dalış yapıyor gibi tüple giriyor olmanız demek oluyor.
Evet.
E, zaten bu kadar dar bir yerde bir de işte ekstradan tüpü taşımanız, başka bir şey yapmanız gibi birçok aslında fiziksel de şartları zorladığı halleri var. Bir de üçüncüsü var aslında bu işi diyorsunuz yani işte evet mezarın altına girmek ki bu bir iş değil. Bizim ekibimizdeki herkes bunu bir evet hayatında bir şekilde bunlardan geçindiriyor ama e, kimse bu işi para için yapmıyor.
Evet.
En temelde e, seven kişiler veyahut da işte ona gerçekten isteyen, cesaret eden kişiler yapabiliyor.
Yani kesinlikle, kesinlikle. Gönül veren ve isteyen, cesareti olan, e, buraya girme fobisi olmayan, biraz da nasip tabii ki.
Nasibi olan, evet biraz daha. Evet. Bütün nasibi olanlar aslında biraz daha bu sistemin içerisinde ilerleyebiliyor.
Ama nasıl bir toplumla karşılaşmayı düşün, umuyorsunuz? Yani sizi ne bekliyor olabilir? Böyle insan e, sil- silüeti mi, hayvan silüeti mi ya da e, nasıl?
Şu, hepsi bence. Yani hepsi, hepsi.
Ne, ben de çok merak ettim şimdi.
Hepsi. Neden hepsi?
<laughs>
Çünkü şöyle çok uzaklarda arıyoruz biz hep cevapları. Ee, yakınlarda aslında işte Şahmaran hikayesini konuştuğumuz yerde E, sizle yapmıştık yine Şahmeran yayınında.
Evet.
Orada da aslında hep şeyden bahsediyoruz. İşte Cem Şap vardı. Diyoruz ki bir erkek karakteri. Yani bir insan.
Hı hı.
E, bir gün işte üç arkadaşıyla mağaradan bal çıkartmaya gittiklerinde arkadaşları onun içeriye atmasıyla başlayan bir hikaye var ki içeriye girdikten sonra orada yukarıya çıkamadığı için, başka bir çıkış aradığı için aslında bir yolculuğu var içeride.
Hı hı.
Bir yere geldikten sonra evet bir varlıklarla karşılaşıyor ki Şahmaran hikayesinde bir kadın karakterden de bahsediyoruz. İnsanımsı karakterlerden de bahsediyoruz ki babası gibi, Lokman Hekim gibi başka bir şekilde.
Evet.
Bir de yılanlardan bahsediyoruz. Yılanların şahı. Yani yılan kelimesini e, hep çok şeyden cevapları bulmaya çalıştığımız için karışıyor. Yılan diyoruz, aa evet işte yılanlar varmış, yılanla beraber yaşıyormuş gibi basit bir yerde bıraktırıyoruz. Reptilyan diyoruz, aynı şey sürüngen demek ama aklımıza bir sürü fikirler geliyor, işte yüzü olan, başka bir şey olan. Aslında oradaki o hikayede yılan diye bahsettiği şey de bizim bugün reptilyan diye bahsettiğimiz hikayelerdeki karakterler. O yüzden burada evet bir bilginin muhafazası var. O hikayede de Şahmaran'da da onu geriye bırakmamalarının sebebi var. Çünkü bir bilgiye ulaştı. Ölümsüzlük dahil her şeyin cevabını bulduğu için aslında çıkışı biraz daha yasaktı. Ve hikayesinin sonunda da zaten o bilgiyle dışarıya çıktığı için başına gelmeyen kalmadığı bir sistem vardı. Şimdi burada ölümsüzlüğe bile çare bulmuş bir toplum var mıdır? Bu işin masal kısmı. Evet ama e, bir toplum var. Evet, bu bir insan mıdır ya da e, o yer altında belirli basınçta, belirli oksijen seviyesinde yaşaya yaşaya bir e, gelişim veyahut da bir işte farklı bir şekilde e, bir formu değişmiş olabilir mi? Çok mümkün. E, bunlarla beraber yaşanıyor olabilir mi? Hepsi bir arada. Bu da çok mümkün. O yüzden burada bir yere doğru gittikçe, yani şu ana kadar bir varlıkla karşılaştık mı içeride fiziksel olarak? Hayır. Ama işaretlerini gördük mü? Evet. Yani e, yani orada yaşayan, orada hareket etmiş, evet geçmiş ya da hala geçiyor ya da birisi bizi izliyor gibi aslında birçok şeyle karşılaşıyoruz bu sistemin içerisinde.
Ne gibi işaretler? Bir yaşam belirtisi.
O yüzden bu işin e, yaptığımız şey işte böyle bir YouTube'da bir program yapmak değil, biraz daha bilimsel bir yerden ispatını yapabilmek olduğu için sistemin içerisinde e, işte birisi beni izliyor şuradan ben böyle hissediyorum demekle bitmiyor iş. Yani o izleyeni de görmek gerekiyor.
Doğru. Yok, sizinkisi çok başka bir boyut. Sizin bakış açınız çok başka.
Başka bir şekilde evet, hepsini bir yaşamak gerekiyor bütün sistemin içerisinde.
Çalışmalar çok başka. <laughs> Şimdi e, az önce bir görüntü vermiştiniz arkadaşlar. Tam o sırada başka bir konu konuşuyorduk. Duvarlarda e, resimler vardı. Onu tekrar alabilir miyiz? Orası neresiydi? Siz de bu arada kahvenizi yudumlayın. Hiç es verdirmeden gidiyorum.
Burası Ihlara. Ihlara Vadisi.
Hı hı.
Ihlara da yani şöyle e, Nevşehir, Niğde'de bence binlerce e, görsel olarak da tarihsel olarak da binlerce yer açılabilir. Binlerce müze olabilir orada. Yani bir iki tane değil de bir sürü çalışmalar, işte özellikle inanç turizmi çok fazla aslında kuvvetli olabilir ki bu sadece Hristiyanlık, Müslümanlık için söylemiyorum. Bütün dünyadaki gelmiş geçmiş dinler, bütün inançlar için aslında bir merkez halinde tutulabilir. Bu işin bir pozitif tarafları var, bir de negatif tarafları var ki Nevşehir ve Niğde yerin altı bana göre biraz daha negatif oradaki oluşumlar. Ee, yerin üstü de bunu bildiği için aslında belirli bir toplumlar ya da işte belirli inançlar e, onu pozitife çevirecek haller yapmışlar sürekli ki orası da Ihlara'da bir e, manastırda aynı şekilde ki yüzlerce manastır, yüzlerce işte e, önemli tasvirler duvarlarda aynı şekilde korunmuş bir biçimde kiliselerinde e, dönemin hikayelerini anlatan, dönemin ya da işte oradaki hareketlerini anlatan mozaikler gibi aslında birçok şeyler görebiliyoruz.
Hmm. Hı hı.
Ihlara Vadisi e, kesinlikle enerjisel olarak da yine aynı şekilde birçok toplumun yaşadığı bir vadiden bahsediyoruz burada da. Yine aynı şekilde bütün dağlarda işte oyuklar ve mağaralar açarak aslında biraz daha yaşam hallerine dönüştürmüşler. Ve toplu bir biçimde aslında biraz daha bu dönemlerde Hristiyanlığı yaşamış insanlar burada ki e, en temel sebebi de aslında dediğim gibi yerin altındaki, onlar da aynı şey, yerin altında bir negatifin olduğunu, e, tabiri caizse bir şeytan mabedi olduğundan bahsediyorlar.
Hmm.
İkinci etapta o yüzden yerin üstünde çok fazla belirli bölgelerde manastırlar ve kiliseler inşa etmeye başlıyorlar buralarda. O yüzden aynı hikayenin peşindeyiz.
Hmm.
E, Derinkuyu bu işin sembolik başlangıç hali. E, Derinkuyu'ya en son gittiğimizde de hani birçok aslında orada e, yerel yönetim biçiminde de aslında bir şeyler anlatılmaya ve değiştirilmeye çalışıyor. Belediye başkanı da aynı şekilde Derinkuyu'yu bir düzenlemeye çalışıyor. E, etrafında insanların, birçok insanın giremediği için girilebilecek aslında biraz daha maketler ya da başka bir şekilde tanıtımları gibi e, daha fazla çalışmalar yürütmeye çalışıyorlar.
Merak edenler girebilsin diye, değil mi?
Kesinlikle yani bence e, bazen en son gittiğimizde böyle bir grup e, müze olarak dolaşıyorlardı yine. Yaşlı kadınlar da vardı içinde. Ben bilmiyorum yani çok tavsiye etmiyorum kesinlikle, yani ya bir kalp sıkıntısı varsa, nefes sıkıntısı varsa, panik atak, psikolojik bir şey varsa insanlar hani merak ediyor, gitmek istiyor, girmek istiyor ama ben çok fazla tavsiye etmiyorum.
Tabii tabii, evet, evet.
O durum çünkü e, biraz daha farklı bir yer. Yani orası enerjisi de çok fazla aslında biraz daha negatifin de sıkışmasıyla alakalı farklı bir bölge. E, o tanıtımları aslında biraz daha daha dışarıdan ya da daha gözlemle yapabilseler daha iyi ilerleyebilirler. Bir de şu var. Buralara girdiğimiz dakikada niyetimiz ve kalbimiz önemli olması gerekiyor. Yani e, müze ziyareti yapıyor gibi çok kalabalık gruplarla girdiğiniz dakikada da bu ortam karışabiliyor enerji durumlarında.
Hı hı.
E, biz buralara girdiğimiz dakikada biraz daha e, korkmadan ya da işte bir şeyin çok fazla heyecanına kapılmadan, bir şeyin peşinde e, kaptırmadan kendimizi en temelinde e, net bilgiyi almaya çalışıyoruz. Yani biraz daha olabildiğince bir sistemde ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bütün hepsi aslında çok önemli. İleriki günlerde kesinlikle çok daha fazlasını konuşacağız burada. Hani bir şeyle karşılaşırsak da konuşacağız tabii ki de bunu. Ee,
Merakla bekliyoruz. Sözünü aldık. Bir şeyle karşılaşırsanız eğer burada anlatacağız.
evet, inşallah ben geri gelebilirsem buradan.
<laughs> Ay Allah korusun inşallah yeni be- yeniden bekliyoruz.
<laughs> Yani bazen onu da düşünüyorum. Hani çok böyle gerçekten o masallardaki başka bir sistemdeki gibi e, gelişmiş ve temiz bir dünyayla karşılaşırsam çok fazla da geri gelmeyi düşünmeyebilirim yani.
Aa, şey deriz, en son bunu demişti.
Evet.
Esat Yalçın'dan bomba açıklamalar böyleydi deriz. <laughs>
İkinci etapta burasının e, neyle karşılaşacağız? Burada bir de çok uzun bir mesafe. Yani birçok yerden dışarıya çıkacağız biz burada. Çıkıyoruz da zaten. Hani birçok yerden dediğim şehirleri değiştirmekten bahsediyorum.
Hı hı.
E, bunun da bir belirli sebepleri, e, evet işte hep askeri konuşuyoruz ya da işte savunma olarak konuşuyoruz ama en temelinde e, daha fazlası aslında ezoterinin içerisinde olan bir sistem var. Bir frekans durumu var, bir enerji durumu var bu biçimlerde. Yukarıdan baktığınız dakikada, işte bir kuş bakışı baktığınız dakikada bölgeye sadece tepeler ve e, taşlık bir alan gördüğünüz bir yer ama aşağısına girdiğinizde bitmeyen bir yolculuk var.
İnanılmaz değil mi?
Biz bunu daha önce İstanbul'daki bir yeraltı çalışmamızda, işte Ayasofya ile alakalı yaptığımız çalışmalarda e, belirli bir bölgede Fatih Yarımadası'nda bir yeraltı oluşumunun içerisine girdiğimiz dakikada üçüncü kattaydı. O çok benziyordu yani eksi üçte seksen metrede olan bir durumdu. E, hiç bozulmayan masalar bile vardı yani yemek masası, üstünde eşyalar, kitaplar, başka bir şekilde insanların işte o dönemde kullandıkları aletlerine kadar her şeyi o biçimde duruyordu.
Ya evet.
O yüzden buralara girdikçe e, çok fazla şeyle karşılaşılacak. Yani hiçbir şekilde bir insan veyahut da bir varlık görmüyor bile olsak e, girilmemiş bir bölgesinde belki bir yazı, belki bir resim, belki bir e, bilgiye ulaşmış olacağız ve bu kadar anlattığımız bütün bu hikayenin gerçek hikayesinin ne demek olduğunu aslında bırakan bir kaynağa ulaşmış olacağız.
Doğrular nitelikte olabilir, değil mi?
Bütün her şey ben şeye inanıyorum ki çalışmalar iki senedir zaten bu yönde çok hızlıydı. Türkiye adına konuşuyorum. Ee, inanıyorum ki iki bin yirmi beş yılına kadar da yani önümüzdeki iki sene içerisinde de e, çok fazla bugüne kadar duyduğumuz ama hiç önem vermediğimiz ya da bir şekilde hiç duymadığımız bütün konuları daha fazla konuşmaya başlayacak Türkiye'de. Daha fazla müzeler ya da işte ziyaret edebileceğimiz yerler açılacak.
Hı hı.
Daha fazla e, doğru bilgiye ulaşmaya başlamış olacağız aslında.
Evet.
En temelinde olan şey bu. Biraz daha işte teminki de söylediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk bu vizyona sahip bir insandı ki e, birçok yere işte tavsiyeler verdi. Şuna bakın, bunu yapın, Mu'ya bakın, Hatay'ı kaybetmeyin. Hani birçok yerde birçok tavsiyeler verdi.
Evet, evet. İleri görüşlülük.
Şimdi de aynı şey uygulanıyor. İşte hani bir motto var, bunu çok siyasi atıf olarak vermiyorum ama Türkiye yüzyılı diye bahsettiğimiz sistemde şimdi de aynı bir vizyon var. Ee, bu vizyonun içerisinde de aslında biraz daha bırakılmış olan, yani yüzlerce yıldır, binlerce yıldır bize bırakılmış olan bazı bilgiler vardı. Biz bunları hep e, işte o bin dokuz yüz altmış yetmiş furyalarına kadar e, Alman ekipler incelesin, Japon ekipler incelesin, Çinliler bunu araştırsın gibi hikayeler yaptık.
Neden? Biz de inceleyeceğiz değil mi? <laughs> İnceliyoruz.
Evet, öyle yaptığımız için de ne oldu? O ekiplerin incelediği şeylerden Ee, Avrupalı yazarlar işte Agarthaları, Şambalaları, romanları yazdı ve biz şu an o hikayeyi daha çok burada kabul ederken Şahmeran'ı e, kötü bir diziyle tanıyoruz sadece. Yani hani bütün sistemin içerisinde gerçek bilgiyi anlatmak, e, bu bilgiyi kaptırmamaya bize aslında biraz daha e, önem veriyor ki bilgiyi kaptırdığımız dakikada aslında biz gelişemeyen toplum olduk. Bilgiyi kendi elimizde tuttuğumuz sürece biz çok kolay bir biçimde gelişebileceğiz.
Evet. İnşallah bundan böyle kendimiz araştıracağız, bulacağız. Sizler gibi değerli e, insanlar bunları bizlere e, araştıracak, bulacak, gün yüzüne çıkaracak diyoruz. E, kapatmadan önce de bir kitap çalışmanızdan bahsetmiştiniz. İnşallah bir kitabınız çıkacak yakın bir zamanda.
Evet, alt.
İçeriği bunları mı anlatıyor olacak?
Aslında e, tek bunlar değil, biraz daha e, bir önceki kitapta tamamen akademik bir şey yapmıştım. Metafizikle alakalı bir şey yazıyordu. altı dokuz yeni kitabımızın ismi. E, normalde şu dönemlerde çıkmış olacaktı. Baskıda birazcık geciktik sadece. E, önümüzdeki haftalarda inşallah o da hazır olmuş olacak. altı dokuzda aslında şundan bahsediyorum. üç altı dokuz tekrarlarından bahsediyorum bu konuda. Ama bunu bir roman veyahut da başka bir biçimde değil, kendi hayatımdan aslında birçok e, örnekler ve şeylerle anlatıyorum.
Hı hı.
Yani biraz daha nasıl diyeyim günlük tutar gibi bir kitaptan aslında biraz daha bahsediyoruz. İkinci etapta da bunda ben hayatımın içerisinde çok fazla işaretler alan, somut olarak da soyut olarak da yani rüyalarda da işaretler alan, somut olarak da işte bir belge bulan, yazı bulan, bir şeyle karşılaşan ya da işte ne bileyim bir yere girdiğimizde ekstradan bir tünel keşfeden bir insanım. O yüzden bunlarla alakalı bir tekrarların olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Uzun bir süre önce bunu fark ettim ki bu bir e, teoriydi. Evet işte üç altı dokuzu işte Tesla'da konuşuyordu, İbnül Arabi'de konuşuyordu, İmam-ı Gazali'nin de birçok aslında bununla ilgili bilgileri var.
Hı hı.
Bu benim gözlemlediğim o bilgilerden sonra kendi hayatımda gözlemlediğim ve finaline vardırdığım aslında bir süreci oldu.
Hı hı.
Bunda da işte belirli takvimlerde üç altı dokuz dediğimiz yani belirli ay takvimleri, belirli gün saat takvimlerinde belirli aslında metafiziksel durumlar gerçekleşiyor. Yani oldurmak ya da bozmak dediğimiz kavramlar gerçekleşiyor.
Hı hı.
Hepsinin bir vakti ve o vakte gidene kadar da yani dokuz olana kadar da üç ve altı olma evreleri var bu işin. Ee, o yüzden her şey dokuzda tamamlanıyor. dokuz aylık doğumumuz gibi ya da işte e, yaşlarımızı bile buna bölmemiz gibi haftanın yedi günü gibi yani e, dokuz yaşlar dokuz on sekiz yaş arası gibi bütün evrimleri aslında bir oldurma ve e, yönetme süreçleri var. İnşallah bunlardan biraz daha bahsettim. E, iki hafta içerisinde de evet hazır olmuş olacak.
Merakla bekliyoruz. Hem e, çalışmalarınızın sonucunu çok merak ediyoruz. Hem de kitabınızı merakla bekliyoruz. İnşallah hepsini şöyle bir toparlayıp gelirsiniz tekrardan.
Evet. Bunlar da bu çalışmalarda aslında şu ana kadar yaptığımız şeyleri akademik tuttuğumuz için biraz daha e, çok yayın yap- yapmadık ama e, istenilen ve beklenen bir durumu var. Bu işin bir belgesel dizi olması gibi bir durumu var.
Aa, inşallah. Ya bu tam dizilik, filmlik olaylar aslında.
E, evet aslında hani şey biraz daha bizim hem sürecimizi de anlatan bir de e, Birlikte aslında bir şeye kavuşmak var. Yani toplumla beraber o bilgiye aynı anda kavuşmak var. E, böyle bir çalışması yapılacak ama işte biraz daha ben o işin biraz daha şey kısımlarında olmadığım için daha çok işte o bilginin peşine gideyim, biraz daha işte ona ulaşayım, bir an evvel bu işe odaklanayım dediğim için o teknik alanları çok organize edememiştik. İnşallah bundan sonraki süreçlerde şimdi edildi, biraz daha yapılıyor olacak. Yani benim bizim yaptığım şeyler anlatılıyor olacak biraz daha.
İnşallah görüyor oluruz. Bunlar yani tam anlattığınız şeyler tam dizilik, filmlik, ee, çok garip garip diziler var yani böyle altı çok boş, hani ucu açık.
Evet.
İşte siz düşünün, siz tahmin edin gibi. Hani böyle içi boş dizilerle şu anda e, karşılaşıyoruz. İnşallah bu sizin bu projeleriniz güzel dizilere, filmlere, belgesellere konu olur.
İnşallah.
Merakla bekliyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler bizler için çok kıymetliydi. Yeniden inşallah beraber olacağız. Efendim peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.